Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, efendim yılın son yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aralık iki bin yirmi biri konuşacağız ve klasik hatırlatmamla o zaman söze başlamak istiyorum. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen oğlaksanız tam olarak şu an doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen oğlaklar, yirmi bir Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda olacak ve kendisine Merkür de eşlik edecek. Demek ki Güneş ve Merkür Yay burcunda. Yay burcu sizlerin doğum haritasında sırtınızı döndüğünüz on ikinci eviniz, değil mi? Birinci ev Oğlak, işte sırayla gidiyor. Birinci ev Oğlak, ikinci ev Kova, üçüncü ev Balık, hop ve on ikinci evinize de doğal olarak Yay burcu geliyor. Şimdi Güneş on iki geçişlerinde her şeyden önce on ikinci ev sağlık evidir. Hem fiziksel sağlığımızı hem de ruh sağlığımızı anlatır. Demek ki bu ayın yirmi birine kadar birazcık sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor. Kronik sağlık konularında bir takım tetiklenmeler olabilir. Ayrıca ruh sağlığı anlamında baktığımızda bilinçaltınızın epey hareketli olacağını görüyorum. Sanki böyle bir şeyleri kafaya takma, biraz bundan mütevellit iç dünyaya dönme, bir kendini kapatma duygusu. Hani böyle bir şeyleri çok fazla düşünüyor ve kafaya takıyor olabilirsiniz sevgili yükselen oğlaklar. Bu dikkat çekiyor ve zaten genel olarak ayın yirmi birine kadar biraz gözlemci pozisyonda olacaksınız. Yani bir inzivada olacaksınız. Sanki olup bitene müdahale olmak istemiyorsunuz. Harekete de geçmek istemiyorsunuz. Böyle kendinizle ilgili ya da çevrenizde olup bitenlere kafaya taktığınız, gözlemci pozisyonunda kaldığınız bir dönem olarak gözüküyor. Galiba bazı dedikodular var. Laflar, sözler, bir takım bir şeyler dolaşıyor ortalıkta. Böyle kontrol dışı gündemler son derece dikkat çekecek ayın yirmi birine kadar. Tabii ki aslında bu bir karar alma döngüsüdür. Yani Güneş ve Merkür on ikinci evde diyor ki olup bitenlere müdahale olmak istemiyorum. Ama sanmayın ki farkında değilim. Her şeyin farkındayım. Gözlemliyorum ve bununla ilgili tabii ki benim de bir fikrim, bir düşüncem, bir kararım olacak. Ama ne zaman? yirmi birinden sonra. Orayı birazdan anlatacağım. Çünkü henüz on ikinci ev konularındaki son sözüm bitmedi.
Çünkü efendim bu ay bir de on ikinci evinizde Yay burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. on iki derece Yay burcunda dört Aralık'ta. Özellikle on ikinci evinizde on iki derece civarında bir gezegeniniz varsa Yay'da ya da karşıt evi olan altıncı evde ikizlerde on iki derecede bir gezegeniniz varsa bu tutulma direkt bir göksel müdahale demektir. Ama yoksa da tabii ki orayı bir tetikleyecek. Yani aslında güneş tutulmaları iyidir. Çünkü yeni başlangıçlarla ilgilidir. Zaten yeni ayla gerçekleşir. Hani bu anlamda baktığımızda on ikinci evinizde gerçekleşecek bir güneş tutulması hangi konuları tetikleyebilir? Öncelikle tabii ki bu tutulma bilinçaltınızı harekete geçiriyor mu? Evet, geçiriyor. Bir kere bunu söylemek zorundayım ve birçoğunuzu önümüzdeki dönemde e, belki ruhsal konulardan mütevellit, belki fiziksel sağlık konularından mütevellit bir takım süreçler bekleyebilir. Bu ne demek? Bir, fiziksel sağlıkla başlayalım. Belki de bir tedavi süreci. Hani kronik sağlık konularınızla ilgili bir tedavi, bir doktor, bir teşhis. Hani bununla ilgili bir sürece başlıyor olabilirsiniz. Ruhsal sağlık anlamında bazılarınızın terapiler ya da okült konulara karşı bir merak, maneviyat, işte ne bileyim astrolojisi, enerji çalışmaları e, vesaire, hani bu konularla ilgili bir süreci de olabilir. Bu konularla ilgili bir süreç, bir başlangıç döngüsü de olabilir. Bu son derece dikkat çekebilir. Tabii ki işin içinde aslında on ikinci evinizdeki bu tutulmayla beraber altı on iki aksı tetikleniyor. altı on iki aksı da kariyer aksıdır. Demek ki önümüzdeki dönemde birçoğunuzun kariyerinde dönüşümler, başlangıçlar olacak. Ama şunu da unutmayın ki bütün tutulmalar altı aylık bir döngüyü anlatır. Belki şu an zaten hali hazırda kariyer konuları ile ilgili sıkıntılar çekiyorsunuz ki buna hiç şaşırmam. Çünkü Satürn'de şu an zaten Kova'da, ikinci evinizde, yani finansal ve kariyer konularını anlatan bir alanda belki bu tutulmalarla beraber de kariyerinizdeki bir takım dönüşümler tetiklenmeye çalışılıyor. Aslında buradan bu şekilde okuyoruz gökyüzünü sevgili yükselen oğlaklar. Evet, devam edelim efendim. Bu ay e, bir de bir dolunayımız var. on dokuz Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Yani sizlerin doğum haritasında altıncı evinizde yirmi yedi derecede. Dolunayın ışığı on dokuz Aralık civarı altıncı ev konularını aydınlatacak. Demek ki altıncı ev konuları nedir efendim? Kariyer, yani iş ortamınız, sağlığınız, hizmet aldığınız insanlar, ev hayvanlarınız, bu alanda bir Dolunay o ev konuları ile ilgili bir şeyleri netleştirecektir. Yani demek ki iş temponuzda ya da çalışmıyorsanız günlük rutinlerinizde bir yenilenme süreci, bir değişiklik yapma gerekliliği. Mesela nicedir bence iş hayatınızdan memnun olmadığınız konular var. Ve bu dolunayda bunu iyice göze sokacakmış gibi gözüküyor. Ve muhtemelen bu dolunayla da beraber iş ortamınızda bazı değişiklikler tetiklenebilir. Birileri gidebilir. İş alanında değişimler olabilir. Bazılarınızın kariyerinde ciddi değişimler de olabilir. Yani burada böyle bir iş hayatı ile ilgili sürüncemeli konuların netleşeceğini görüyoruz bu İkizler Dolunayı ile beraber. Yani öte yandan tabii ki orası sağlık evi. Belki sağlığınızda sürüncemeli konular var ve işte artık orada bir şey gözle görülür hale de gelebilir. Altıncı eviniz ev hayvanlarını anlatır. Bu dolunay ise bir ev hayvanı da getirebilir ya da halihazırda bir ev hayvanınızla ilgili bir konu vardır. İşte tamam artık bunu kısırlaştıralım filan bir şeyler netleşiyor olabilir. Şayet bir hayvan alacaksanız tek ricam barınaklardan ya da sokaktan alın. Lütfen e, mağazalardan değil ya da arkadaşınızın doğurduğu hayvanı almayın. Çünkü bu hayvanlar özellikle bu soğuk kış günlerinde sokakta çok zor durumdalar. Lütfen bunu da bir altını naçizane çizmek isterim efendim. Evet, yirmi bir Aralık itibariyle Güneş Oğlak Burcu'na girecek. Yani birinci evinize, yükseleninize ve kendisine Merkür ve Venüs de eşlik edecek. Aslında yirmi bir Aralık itibariyle sizin inzivadan çıktığınız, parlamaya başladığınız, sözlerinizle, duruşunuzla, kararlarınızla dikkat çekmeye başladığınız bir dönem başlayacak sevgili yükselen oğlaklar. Fakat aynı alanda Venüs retro vaziyette olacak. Bu da demek oluyor ki tamam kararlarım, planlarım var, bir duruşum var, ne istediğini biliyorsun ama harekete geçmek için doğru zaman değil diyor Venüs retrosu. Bakın Venüs retrosu on sekiz Aralık'ta başlayacak. otuz Ocak'a kadar devam edecek. Gayet uzun bir döngü. Ve bu aralıkta yükseleniniz de gerileyeceğine göre bir kere dikkat etmeniz gereken ilk konu ikili ilişkiler. Venüs retrosundan mütevellit ikili ilişkilerdeki güven duygunuz zedelenebilir. Üstelik bu bütün ikili ilişkileri kapsıyor. Evliliğinizi, aşk hayatınızı, ticari ilişkilerinizi, sosyal çevre ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı, her şeyi kapsıyor. bir yedi aksı ilişki aksıdır. Ve Venüs orada gerilediğinde geçmiş konular açılır. Güven duygusu zedelenebilir. İkili ilişkilerdeki sorunlar ön plana çıkabilir. Burada ikili ilişkilere çok dikkat etmeniz gerekiyor sevgili yükselen oğlaklar. Yeni bir ilişkiye başlamak zaten asla. Geçmişten dönen kişiler olabilir. Onları hayatınıza almayın. Hep ne derim? Ex'ten next olmaz. Özellikle retro zamanları bunun için hiç doğru bir zaman değil. Ha, birinci ev sağlık evi, dış görüntümüz. Bir kere e, estetik mestetik gibi konulardan tamamen uzak durun. Venüs nihayetinde bir estetik gezegeni ve retroda sakın Saç ektirmeyin, burnunuzu yaptırmayın, botoks motoks hiç zamanı değil, bunu açık açık söyleyeyim. Onun dışında hani doktor hadi bakalım ameliyat ediyoruz demedikçe hani bekleyin. Çok doğru bir zaman değil aslında. Ama tabii ki doktorunuz hadi bakalım sağlığında bir sıkıntı var, gel bunun tedavisini yapalım derse de benim dediğim her şeyi unutun. Doktorun dediği önceliklidir. Bunu da açık açık söyleyeyim size. Evet, böyle bir dönem. Şimdi sevgili yükselen oğlaklar, demek ki aslında yılı bitirirken böyle kariyerle ilgili bir şeyler netleşmeye çalışıyor. Hayat size başka başlangıçlar yaptırmaya çalışıyor. Yani burada direnmeyin. Burada yeniliklere açık olun ve lütfen ilerleyin. Bunu demeye çalışıyorum. Şimdi bu Venüs Retrosu ile ilgili aslında bambaşka konular da var sizi ilgilendiren. Benim bununla ilgili detaylı bir yayınım var. Bu yayının sonuna ekleyeceğim. Lütfen onu bir detaylı olarak izleyin. Ayrıca iki bin yirmi ikide sizi neler bekliyor? Kariyerde ne olacak? Para konularında ne olacak? Ne bileyim, bir sürü mevzular var. İşte ay düğümleri burç değiştiriyor. Jüpiter hem balıkta hem koçta vesaire. Yani bir sürü mevzu var. Lütfen onları bir izleyin. Bu yayının sonuna ekleyeceğim. Bir de sizden bir ricam var. Efendim beni Instagram'dan lütfen takipleyin. Adım soyadım Uygur Gür. Astrolog Uygur Gur olarak aratırsanız karşınıza çıkarım. Takip edin ki biraz iki bin yirmi ikide oradan da artık yayınlar yapmak istiyorum. O yüzden bir sayı biriksin istiyorum. Evet sevgili yükselen oğlaklar, uzun yıllardır sizinle bir yolculuktayız. Bazılarınızla yıllar evvel tanıştık. Bazılarınızla bu sene tanıştık ve biliyorum ki bazılarınızla da iki bin yirmi ikide tanışacağız. Ve bütün bunlar benim için çok kıymetli. Yani emin olun bu işteki en büyük motivasyonum sizlerle sağladığım şu ilişki. Beni izliyor olmanız beni inanılmaz, inanılmaz mutlu ediyor, bu hobimi paylaşıyor olmanız. Efendim size çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yıl diliyorum ve klişe bir cümleyle yayını kapatıyorum. Seneye görüşürüz.